Artık birçok açıdan fazlasıyla gelişmiş durumda. Yürümeye hazır olmayan bir bebeği yürütece bindirirseniz bu dönemde kullanabileceğiniz kitaplara gelecek olursam bebeğinizle oynadığınız her oyunun bir amacı olmalı. Bebeklerimiz gün geçtikçe büyümeye ve gelişmeye devam ediyorlar. Bizim yapmamız gereken ise onların gelişimlerine uygun oyuncak seçmek ve gün içerisinde yapacağımız etkinliklerle onu desteklemek. Genelde etkinlik deyince bol malzemeli uğraştırıcı şeyler geliyor aklımıza. Tabii ki onları da yapabilirsiniz ama yine de sizi çok uğraştırmayacak, daha çok bebeğinizle vakit geçirmenizi sağlayacak basit şeyler bile onun gelişimini bambaşka yerlere götürebilir. Bugün ise bebeklerin dokuz on iki aylık gelişimlerinde kullanabileceğiniz oyuncaklardan ve kitaplardan bahsedeceğiz. Videoma geçmeden önce her zamanki gibi kendimden kısacık bir bahsetmek istiyorum. Ben Ferzan, ben bir ebeyim ve uzun zamandır Instagram, YouTube gibi sosyal medya kanallarında sizler için videolar üretiyorum. Ve genelde video içeriklerim gebelik, anne bebek sağlığı, bebek gelişimi ile alakalı. iki yaşında bir kızım var. Anne olduktan sonra videolarıma tabii ki kendi deneyimlerimi de aktarmaya başladım. Henüz aramıza katılmadıysanız kanalıma abone olmayı ve bir sonraki videodan da haberdar olmak için zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle onuncu aydan başlayalım. Bebeğiniz muhtemelen emeklemeye başlamış olabilir ama emeklemediyse de bu sorun değil zaten. Önceki videolarımda değinmiştim. Hatta belki yavaş yavaş yürüme belirtileri bile gösteren bebekler olabiliyor. Onu zorlamadan bu yeni öğrendiği becerisini destekleyebilirsiniz. Sevdiği bir oyuncağı ondan biraz uzağa koyarak emekleyerek alması için onu destekleyebilir ya da koltuğun başka bir köşesine koyarak koltuktan tutunup ayağa kalkıp sıralamasını sağlayabilirsiniz. Eğer bebeğiniz yürüme belirtisi göstermiyorsa kesinlikle bu konuda onu zorlamamalısınız. Zaten yürüteç gibi ürünler önerilmiyor biliyorsunuz ki, hatta bazı ülkelerde satışı bile yasaklanmış durumda. Yürümeye hazır olmayan bir bebeği yürütece bindirirseniz hem istenmeyen kazalara yol açabiliriz hem de onun omurgasına zarar verebiliriz. O yüzden bu dönemde ilk oyuncak önerim yürüme arkadaşları. Zaten kendisi bunun için hazırsa şu an kullanabileceği oyuncaklar arasında. Tabii ki ufak tefek düşmelerle yine karşılaşabiliriz. Bu açıdan da dikkatli olmamız gerekiyor. Emekleme aşaması devam ediyorsa bir emekleme yardımcısı da alabilirsiniz. Ya da çek bırak şeklinde arabalarda tercih edebilirsiniz. Emekleyerek peşinden gitmeye ya da yakalamaya çalışacaktır. Farklı boyutlarda oyuncak küpleri iç içe geçirerek onu salladıktan sonra merakını uyandırıp kutunun içini gösterebilirsiniz. İç içe olma kavramını anlamasına yardımcı olacaktır. Üzerinde tuşları ve düğmeleri olan oyuncaklar da bu dönemde oldukça ilgilerini çeker. Oyuncak telefonlar ya da aktivite masalarını severek kullanırlar. Aktivite masaları ince motor becerilerinin gelişmesi için harika bir seçenek. İster ayaklarını takarak, isterseniz de direkt yere koyarak oynatabilirsiniz. Üzerinde bebeğinizin gelişimini destekleyen birçok aktivite bulunuyor. Sesli olanları çok daha fazla sevecektir. Artık bebeğiniz on aylık olduğu için parmak gıdalara da başlayabileceği bir dönemde. Onu mama sandalyesine oturtup iki parmağıyla alabileceği şekilde köfte ya da suda haşlanmış ufak bir havuç dilimi gibi besinleri kendisi parmağıyla tutup ağzına götürmeye çalışabilir. Bu arada bunu bazı bebekler çok sever, bazıları ise Hiç sevmez. Kendileri yemek istemezler. Ama bağımsızlıklarının farkına vardıkları bir süreç olduğu için de muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Bir de aynı zamanda yine bağımsızlık konusuna değinmek istiyorum. Bir şeyi tek başına yapmayı öğrenmesi için onu kısa süreli olarak yalnız bırakmayı deneyebilirsiniz. Oyun halısının üzerine güvenli oturttuktan sonra biraz işinizin olduğunu, işinizi yapıp geleceğinizi söyleyerek oradan uzaklaşın. Yani sizi göremeyeceği bir yere geçebilirsiniz. Tabii aynı zamanda uzaktan izlemeye de devam edin. Bu şekilde tek başına oyun oynamayı da öğrenmesine yardımcı olmuş olursunuz. Bebeklerin onuncu aylarında dil gelişimlerine destek olabilmek için kukla oyunları da oynayabilirsiniz. Elinize geçirdiğiniz kuklaları farklı ses tonlarıyla seslendirerek masallar anlatabilirsiniz. Yine bu dönemde kullanabileceğiniz kitaplara gelecek olursam taşıtlar, meyveler, sebzeler, hayvanlar gibi her bir grubu ayrı ayrı resimli gösteren küçük kitapları tercih edebilirsiniz. Tabii sizin de yanında oturup resimde gördüklerini ona anlatmanız gerekiyor. Aynı zamanda onun da rahatça tutabileceği büyüklükte kitaplar almaya dikkat etmelisiniz. Siz okurken o da resimlerini inceleyebilir. Şimdi gelelim on birinci aya. Artık bir şeyler göz önünde değilken tamamen yok olduğunu düşünmüyor. Daha önceki aylarda C E oyununu oynamaya başlamıştık bunu ona öğretebilmek için. Bundan sonra ise oyuncaklarını saklamak çok daha eğlenceli bir hale gelecek. Önünde duran bir battaniyenin altına oyuncağını koyarak onun nerede olduğunu sorabilir ve bulamadığı zaman "Aa bak işte buradaymış" gibi tepkiler verebilirsiniz. Birkaç sefer sonrasında o da zaten bunu mantığına oturtup size cevap vermeye, size göstermeye başlayacaktır. Hala doldur boşalt oynamayı çok seviyorlar. O yüzden etraftaki dağılan oyuncakları beraber oyuncak kutusuna atabilirsiniz ve etrafı beraber toplayabilirsiniz. Mutfak çekmecelerinde ulaşabildikleri her şeyi çıkarmaya bayılırlar bu arada. O yüzden alt çekmecelerde özellikle ona zarar verecek bir şey olmadığından emin olmalısınız. Ya da oraya açamaması için bir kilit takmalısınız. Bebeğinizi mama sandalyesine oturtarak bir tane boş kase, bir de yüzük makarna ile dolu bir kase koyabilirsiniz. O hem tek başına yemeye çalışacak hem de boş olan kaseyi doldurmaya çalışacak. Yemek yemeyi mümkün olduğu kadar oyun haline getirmenizde yarar var. Özellikle ek gıdayı reddeden bir bebekse. Çünkü oyun oynamak daha keyifli olduğu için yemek yemek istemeyebilirler ve ek gıdayı reddedebilirler. Bu yüzden de ikisini bir arada götürmek aslında onlar için çok daha keyifli olacaktır. Büyük ve az parçalı oluşan yapbozlar için de uygun bir dönemdesiniz. Tabii ki parçaları tam olarak düzgün bir şekilde bulup yerine oturtmalarını beklemiyoruz. Ama bu sayede büyük küçük gibi zıt kavramları, renkleri ve şekilleri öğrenmeye başlayacaklar. Bu aylardan sonra uzun bir süre ilgisini çekecek olan bingit arabaları da kullanmaya başlayabilirsiniz. İlk başlarda binerken dengelerini sağlamakta zorlanabilirler ya da sürerken aynı şekilde. O yüzden muhakkak yanında olmaya çalışın. Bu arada genelde ilk başta düz gitmek yerine ters gitmeyi tercih ederler. Etrafta bir yere çarpıp üzerine düşecek bir şey olmadığı sürece herhangi bir sakınca yok. Son olarak yine bu aylarda toplar ilgisini çekmeye devam edecek. Karşılıklı oturup birbirinize atabileceğiniz içinden çıngırak sesi gelen topları tercih edebilirsiniz. Bu oyun aynı zamanda ona sıra beklemeyi öğretir. Aynı zamanda tutma, vurma, sallama ya da bırakma gibi ince motor becerilerini geliştiren hareketler de yaptıracağı için yine gelişimini destekleyecektir. Bebeğinizle oynadığınız her oyunun bir amacı olmalı. Sadece eğlenceli olduğu için değil, Onu aslında birçok farklı açıdan desteklediği için seçmelisiniz. Basit bir topun bile aslında bu şekilde nasıl faydalarının olduğunu görebiliyoruz. Hemen kitap önerilerimden de bahsetmek istiyorum. Duyu kartları ve kitaplarını kullanabilirsiniz. Bunun içinse dokun hisset şeklinde olanları öneririm. Resimde görünen hayvanın bir kısmında onun derisine ya da kürküne benzer kumaşlar kullanılıyor ve bebeğinizin ona dokunarak onu hissetmesi kurgulanmış. Biz de kendi kızım için zamanında bu kitapları çok fazla kullandık diyebilirim. Bunun dışında içine su koyarak kullanılan sihirli su kalemi ve ona uygun şekilde tasarlanmış boyama kitaplarını da tercih edebilirsiniz. Bu şekilde etrafı kirletmeden kitabını da boyayabilir ve kuruduğu zaman yıkadıktan sonra sürekli kitabı kullanabilirsiniz. Yine masal kitapları ve büyük resimli kitapları da kullanmaya devam etmelisiniz. Son olarak on ikinci aya gelelim. Artık bebeğiniz bir yaşında ve bu zamana kadar gerçekten çok uzun bir yol kat ettiniz. Artık birçok açıdan fazlasıyla gelişmiş durumda. Mesela siz bir hayvanın sesini çıkardığınızda bebeğiniz de bunu kolaylıkla taklit edebilir. Sizi dinler ve siz sustuğunuz zaman ses çıkarması gerektiğini bilir. Motor becerileri oldukça gelişti ve hatta belki yürüyor da olabilir. Yine onuncu ve on birinci ayda kullandığımız tüm oyuncakları bu dönemde de kullanmaya devam edebiliriz. Bunlara ek olarak ses çıkaran oyuncakları sevdikleri ve, ve artık kolayca sopalarını tutabildikleri için ksilofon alabilirsiniz. Uzun bir süre ilgisini çekecek bir oyuncak, hatta müzik aleti. Çok fazla tuşu olmayan oyuncak piyanoları da yine çok sevecekler. Avucunun içinde kolayca tutabileceği boyalar, ona zarar vermeyecek içeriği temiz oyun hamurları, kendiliğinden hareket eden oyuncak trenler, üzerindeki iple çekilerek hareket eden oyuncak arabalar da yine bebeğiniz için bu dönemde rahatlıkla kullanabileceğiniz oyuncaklar arasında. Bu arada hayvan şeklinde peluş oyuncaklar da tercih edebilirsiniz. Kitap seçerken de kalın ve dayanıklı kitaplar olmasına dikkat edin. Artık anlama yetenekleri çok daha iyi durumda ve komutları daha iyi anlayabildikleri için bir yaş etkinlik kitapları da alabilirsiniz. Bu arada sticker kitaplarını da kullanabilirsiniz. Çünkü yapıştırmayı çok seviyorlar. Tabii ki stickerları kendilerini çıkarmasını ya da doğru yerlere yapıştırmasını beklemeyin. Ama yine de onlar için çok eğlenceli olacaktır. Yine iş makinesi ya da traktör gibi tekerleri olan, döndürülebilen, yani okurken onunla aynı zamanda aktivite yapabileceğiniz kitapları da tercih edebilirsiniz. Görsel gerçekten önemli. Çocuklar büyük resimli, renkli, canlı kitapları çok daha fazla seviyorlar. Siz de olabildiğince buna ve ne öğrettiğine bakarak güzel seçimler yapmalısınız. Evet, dokuz on iki ay bebekler için oyun, oyuncak ve kitap önerilerimin sonuna geldim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.